Merhaba arkadaşlar, bugün Source iki motoru hakkında konuşacağız. Çok büyük iddialar var Source iki geliyor diye. Onlar hakkında ilk çıkan haberlerden bahsedelim.
Evet, artık geldiğine inanıyoruz. Kapıda, öyle diyeyim size. Bir sürü değişiklik, bir sürü ipucu var. Zaten önceden de konuşuyorduk. Adamlar kendi oyunlarının içine bile sticker getirdiler. Source iki teorisi diye. Yani geliyor artık yani. İlk değişikliğimiz Twitter hesaplarının bannerlarında oldu. Gördüğünüz gibi bu banner önceden C S G O ile alakalı bir şeydi. Artık C S adı altına bir şeye dönüştü.
Yani orada Counter-Strike Global Offensive yazıyordu daha önce.
Ee,
Global Offensive yazısını kaldırdı. Şöyle de bir iddia var, şu an ekranda gördüğünüz gibi sadece Counter-Strike yazılı bir bannerla çıktı. Yani bu da demek oluyor ki Go, yani Global Offensive ismini artık kullanmayacaklar.
Evet, güncellemeyle Counter Strike oluyor. Daha sade, daha güzel. Kesinlikle tercih ederim. bir altı, bir beş, bir üç, Global Offensive Source falan geçiyoruz. Counter Strike direkt tertemiz.
bu iddiaların şu an neden çıktı? Nvidia'ya gelen bir güncelleme, C S G O iki adlı bir dosya çıktı.
Ve C S iki adlı Mart'ın birinde geldi bunlar.
E, bu iddiaları da kuvvetlendiren bir e-spor muhabiri, Valve'la genelde Çin'de tanıdıklarını olduğunu bildiğimiz için bir yazı yazdı. İddiaları kuvvetlendirdi.
Evet, bu takipçilerden bir tanesi muhabir gibi olan Gabe Follower. Gerçekten de adamın sızdırdıklarının yüzde doksan dokuzu doğru çıkıyor yani. Eksiksiz. Bunun gibi iki arkadaş var. En kuvvetlerinden biri bu. Yani, e, bilgi madenciliği yapıyor, size öyle diyeyim. Gördüğünüz gibi dosya kodları da burada. Bunlar tamamen gerçek.
iki bin on yedi yılından beri bekleniyor, söyleniyor. Artık şu an en büyük iddialar Nisan ayının ilk haftası olarak söyleniyor. Ama kesin bir açıklama, bilgi yok. Genelde Valve hiçbir güncellemelerine, büyük bir güncellemelerine, büyük bir geçişlerini hiçbir oyununda söylemedi. En büyük örneği Dota iki olarak, yani Dota birden ikiye geçişinde hiçbir açıklama yapmadan direkt oyunu yayınladı.
E tabii ama mesela şuradaki C S G O iki yazısı da sizi yanılgıya düşürmesin.
Evet.
Source iki deneme aşamasındaki bir detay olarak da düşünebiliriz bunu. Çünkü dediğimiz gibi az önce yeni bir oyun değil, var olan bir oyuna güncelleme getirmek istiyorlar.
Evet.
E bu sa-
iki C S G O ikinin ikisi değil, Source ikinin ikisi.
Heh, aynen. Yani oradaki Go sizi aldatmasın.
Böyle bir şey de var. Nisan ayının ilk haftası dendi ama bu Mart'ın başından beri konuşuluyor. Yani Mart'ın ortaları dendi, Mart'ın sonları dendi, Nisan'ın başı dendi, Nisan'ın sonuna kalmaz dendi. Gerçekten dediği gibi arkadaşımın belirsizlik hakim. Benim tahminim Nisan'ın birinde şaka olarak sunup sonra gerçeğe çevirmeleri olacak. Yani öyle bir sürpriz yapacaklarını düşünüyorum Nisan birde.
<laughs>
Hele Nisan bir salıya denk geliyorsa kesin öyle bir şey yaparlar.
Ben ne zaman çıkacak hakkında bir şey diyemem ama inşallah optimizasyon sorunu olmaz. Büyük bir sistem istemez. Çünkü yeni bir oyun motoru. Grafikler daha iyi olacağına inanıyorum. Sistemler de inşallah uyumlu olur.
E tabii yani ilk süreçte zaten beta sürümü olarak çıkacağı için bu uzun sürecek bir aşama olacak. Çünkü hataları düzeltmek için uğraşacaklar. Oynayışı en iyi hale getirmek için uğraşacaklar. Ben çıkacağı tarih hakkında benim de açıkçası şu tarih, şu ay diye bir bilgi veremeyeceğim. Çünkü Gabe'ın, Valve şirketinin ne yapacağı hiçbir zaman belli olmadığı için yani yarın sabah bile çıkabilir böyle bir belirsiz bir firma.
Doğru.
Profesyonel arenalarda zaten ilk Bir yıl bence kesinlikle görmeyiz. Hala C S G O devam eder.
Kesinlikle.
Profesyonel arenaya gelmesi için kesinlikle yani bir sonraki turnuvaya kadar derler ki Paris turnuvası biter önümüzdeki, derler ki bundan sonra Source'la oynanacak. İnsanlar baştan başlar. Bir sene sürmeyebilir tahminimce eğer Nisan'ın biri gibi gelirse ama bu önümüzdeki turnuva normal oyun motoruyla oynanır. Oyun içerisinden de beta olarak giriyor olabilirsin Source iki haline bir şekilde veya Steam'den beta olarak indiriyor olabilirsin.
Veya Valorant ilk çıktığında beta sürümdeyken nasıl sadece işte profesyonel oyunculara veya yayıncılara verdikleri gibi işte çağıracaklar Simple'ı ne bileyim veya takım olarak çağıracaklar, Heroic'tir, Navi'dir, G iki'dir falan.
Evet.
Bunlar gelir, denerler, işte eksiklerini, artılarını söylerler. Yani bunlar kesin olacaktır yani bu profesyonel, aynen.
Buna göre de update ala ala. Tabii.
Profesyonel oyuncuların da bir fikrini alırlar ki belki şu an alıyorlardır.
Ki evet bizim tahminimizce değil mi Lovarya? Sen de söylemiştin geçen gün oynuyorlardır yani profesyonel arenada insanlar gizliden gizliye şu an bakıyordur.
Evet, yani bir iki aldığımız duyuma göre bazı oyuncuları profesyonel şu an ZywOo olsun, Simple olsun, bunlara davet ettiklerine dair bir bilgi geldi.
Simple olsun.
Muhtemelen de şu an onlar gidecek, deneyecek oyunu. Ondan sonra takımları denetirler. Sizin dediğiniz gibi bize yayınlarlar ama kesinlikle önce bir beta sürümü olarak gelir.
Sonra biz oyunculara sunulur büyük ihtimal. Peki bu beta sürecinde biz nelere erişmiş olacağız Source iki ile alakalı? Örnek olarak diyelim bize mesela yüz yirmi sekiz tick serverlar olacak. Sonra daha gelişmiş bir rank sistemi olacak. Gelişmişten kastımız ne? Mesela son zamanlarda çok rastlıyoruz. Atıyorum Lemelodas'ın karşına çift keleş gelebiliyor. Hani bizim geçen maçımıza Nova adam geldi. Bunlar düzeltilir. C S'nin rankını Valorant'la karşılaştırdığınız zaman daha az kalıyor. Daha sığ kalıyor. Mesela Valorant'ta Radiant Elo'ya çıkmak daha zor ama C S'de Global Elo'ya çıkmak daha kolay.
Ben de katılıyorum hani sana. C S'de de rank sistemini biraz daha güncelleme olursa şu anki globale sadece belirli bir kısım girebilsin. Maç kazandım girdim değil de sürekli oynayan belirli bir skorla Faceit sistemi gibi olursa daha iyi olur bence.
Evet, çünkü iki tane global adamı koy kenara, ikisinin arasında dağlar kadar fark olabiliyor. Veya çift keleş olan bir adamla global olan adam kapıştığı zaman çift keleş olan adam daha iyi oynayabiliyor. Yani böyle değişik bir oyun yani bu. Ama Valorant'ta böyle bir şey yok. Diamond adam gelip Immortal adamı vuramaz yani. Daha iyi oynayamaz daha doğrusu. Vurabilir illa ki de.
Evet, son olarak da birkaç bir şeyden daha bahsedelim. Neden yeni operasyon gelmiyor? Bunları ileride uzun uzun daha değiniriz ama yine hepsinin sebebi operasyondur, güncellemedir. Bir güncelleme fark etmişsinizdir. Uzun süredir gelmedi. Bu ikisinin temel sebebi yine Source ikiye geçişe bağlı muhtemelen. Böyle Source ikiyi duyduklarında yeni operasyon falan da duyurabilirler ki hype'lansın, duyulsun, hani yayılsın. Bunlarla birlikte ek olarak bir de haritalardan Mirage'in kaldırılacağını düşünüyorum ben. Yani bir sonraki turnuva ile birlikte Mirage de kalkar. Onun yerine başka bir harita gelir. Tuscan gelebilir. Ek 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 olarak da silah dengelemeleri yapılır. Şu an bazı silahlar çok güçlü, bazıları çok güçsüz. Bir oturtturamadılar yani Source ikinin gelişiyle birlikte.
Aynen.
İşte M dört A bir S şu an çok dengesiz. M dört A dört tercih edilmiyor.
Yani C T'nin böyle main weapon'ı kalmadı gibi bir şey yani.
Evet, A dörde buff getirdiler, A bir S oynanıyor hala. <laughs>
Evet, öyle diyelim size. A W P'yi kurcalarlar mı? yedi kurşuna çıkartırlar mı? Sanmıyorum ama umarım yaparlar.
Yani bir on olmasa da yedi olsun ya. beş çok az abi.
Evet, on olmasın da yani beşte C S G O gibi bir oyun için. Aa. Sorularınızı alalım.
Evet.
Var mı aklınızda sorular?
Yani benim aklımda iki soru var aslında. Envanterlerimizde ne olacak? Bu Source iki gelirse pazarda bir etkileşim olacak mı? Yani düşüş mü olur, artış mı olur?
Bak çok güzel iki tane soru. İlkinin cevabı envanterlerimize bir şey olmayacak. Adamlar muhtemelen, e, portable yaptılar yani. Bütün eşyalar her şeyle birlikte geçecek Source ikiye.
Ya çünkü güncellemeyle geliyor. Yeni bir oyun gelmiyor.
Evet. İkinci şeye gelelim. Market etkisinin ben olumlu olacağını düşünüyorum. Neden? C S oynayan insan sayısı artacak. Marketten alınan eşya sayısı artacak. Bütün eşyalar böyle hep birlikte yukarı çıkacaklar değer olarak. Ki özellikle Valorant'tan bir sürü oyuncu gelir. Dönenler olur. Yeni yeni insanlar başlayabilir. Çünkü yeteri kadar reklamcılığı yaparlarsa C S G O gayet iyi bir oyun. Bu şekilde profesyoneller dediğim gibi Valorant'tan, C S'den onların envanterleri çok fazla. Yatırımcılar yatırım yapabilir. Oyunun geleceğini görür. Çünkü şu an bile yapıyorlar yani. Çinli Çinli insanlar geliyorlar. Oyundan bir sürü otuz bin lira, kırk bin liralık sticker alıyorlar değerlensin diye. Böylecelikle bütün dediğim gibi pazar yukarı çıkar yani artışa geçer. Ben de birkaç soru duydum. Soruyorlardı ki stickerlara ne olur? Silinir mi? O yüzden millet panikle stickerları, sticker kapsüllerini pazarda satmaya başladı. Öyle bir şey olmaz. Yani her şey yerinde kalacak. Sticker kapsülleri ve stickerlar silinecek. Öyle mi? Hiç sanmıyorum.
Yani. Ya onun da garantisini verdiler zaten yani. Skinleri, stickerları hiçbir şey olmayacak.
Tabii. Tabii yani kendi şeylerine zarar verir bu. Markalarına.
Evet.
Kendilerine çok büyük zarar verir. Piyasadaki herkesi karşılarına almış olurlar. Oyun oynanmaz hale gelir.
Şu an C S G O düşüşte deniyor ama son bir ayda neredeyse top noktasını görüyor grafiklerde göreceğimiz gibi.
Kesinlikle.
Ona rağmen şu an C S top noktada. Eğer stickerları falan silerlerse, yani bırak skinleri, sadece stickerları silmeleri bile onların şu anki oldukları konumdan bayağı bir aşağı çeker. Kendi kazançlarını düşürürler, hem oyuncularını kaybederler. Yani dediğimiz gibi endişe etmenize gerek yok. Skinlerimiz, stickerlarımız yerinde kalacak. Çünkü oyun güncelleme olarak çıkıyor. Sadece ismi değişir. Global Offensive ismi değişir. Büyük bir güncellemeyle oyuna getirirler Source ikiyi. Bizim de diyeceklerimiz bu videoda bu kadar.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.